Herkese selam. Bugün sizlerle beraber KRON XC 100 kendi bisikletimi tanıtacağım. Letgo'da kendisi zaten satışta. Hem de satıştaki kişiler için de güzel bir video olacak. Kendi bisikletimi de satıyorum. Buradan takipçilerim de öğrenebilir. İstanbul'dayım. İstanbul'da kendi bisikletim şu an. Bu bisikletim satılık. Şöyle KRON XC 100 bisiklet. MTB tarzı bisiklet. Zaten şurada göreceğiniz üzere. Dağ bisikleti. 29 inç jantı var. 18 inç kadrosu var. Yaklaşık 43 santime geliyor. 21 vites, 7'ye 3 vitesi var. Şöyle de gösterebilirim. Şurada 7, şurada 3. Fren olarak şey var. Mekanik diskler var. Mekanik disk fena değil. Kaliperleri vesaire yeni değişti. Balataları yeni değişti. Şu kısım işte. Telli oluyor. Lastikleri Mitas. Yani Mitas genelde çok tercih edilmeyen bir marka ama bana sorarsanız bende çok da bir farkı olmadı. Gördüğünüz üzere lastik derinliklerini hatta şöyle yaparak daha güzel gösterebilirim. Yaklaşık 1 liranın alt kısmı giriyor. Hem arka hem ön için bu şekilde durumları. Gidona gelirsek gidon vesaire çoğusu Zozo. Şurada da gördüğünüz üzere kendi orijinal gidonu. Zozo jantları var. Güzel bir jant. Bana sorarsanız çok da sıkıntılı olmayan bir jant. Önlerde rulman var. Bu rulmanı söktükten sonra direkt lastiği çıkartabiliyorsunuz. Böyle bir güzelliği var. Kilitli amortisörü var. Şurada şu şekilde kilitliyorsunuz. Şöyle yaptığınızda da açıyorsunuz. Yaklaşık 8 santim giriyor. Yani şu kısım vesaire giriyordur. Tamam zaten girmiyor genelde. Shimano set var vites olarak. Şöyle hem çark sisteminde böyle hem de arttırıcı kısmında da Shimano Tourney var. Hem arkada hem önde Shimano'nun kendi vitesleri bulunuyor. Şöyle. Normalde fren olarak ikisinde de Zozo markaydı. Hatta şöyle göstereyim. Arkada zaten şöyle Zozo var. Zozo'nun kendi frenleri. Sadece 2 sene sonra genel olarak şey oldu. Balatalar eskidi. Kaliperler değiştirdim vesaire oldu. Öndeki bir tık farklı bir marka. Ama daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani Zozo'ya göre çok daha iyi. Şöyle bir şey. 2 sene sonra genelde mekaniklerde böyle bir sıkıntı oluyor zaten. İlla ki bir balata değiştiriyorsunuz. Gövdeye vesaire bakacak olursak herhangi bir sıkıntı yok. Kozmetik olarak da gayet güzel duruyor. Ben 2 seneye geçti bisikletimi alalı. 2 seneden beri bu şekilde. Elcikleri fena değil. Yani çok giriş bir seviye bana sorarsanız. Selesi gayet yumuşak. Şöyle gösterebilirim. Bayağı içine batan bir sele. Ama sanırsam 150'lerde daha iyi bir sele var. Koltuk olarak. Biraz daha yumuşak ama yüzdeki de fena değil. Şöyle göreceğiniz üzere bütün hepsi içine dalıyor yani. Hani uzun yollarda ben çok sıkıntı çekmedim.
Pedallarında herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle yine Zozo'nun kendi markası. Pedallar sadece plastik. Şurada flaşörlerimiz var. Pedalları da hiç değiştirmedim. Henüz bir sıkıntı çıkartmadı bana. Şu öndeki keşke şu kısım arkada da olsaydı çok güzel olurdu. Ama maalesef arkada sökerek yapmanız lazım. Şöyle iki tarafında da bir İngiliz anahtarı istiyor. Ya vites olarak da hiç sıkıntı yaşamadım şu zamana kadar. Zincir atmasıydı vesaire, oydu buydu şuydu. Herhangi bir şey yaşamadım. Zincirim de böyle değişik bir marka. Shimano'nun olsa daha tabii ki kaliteli olur ama Shimano'nun değil. Zincirlerle de herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Yani 2 senede sürdükten sonra herhangi bir uzama vesaire olmadı. Dediğim gibi lastikler Mitas'tı zaten. Lastiklerde de öyle mükemmel bir problem olmadı. Sadece çabuk eridiği söyleniyor ama yani bana sorarsanız ortalama bir lastik. Yani biraz daha tabii ki iyi olabilirdi. Ama şöyle görüyorsunuz yani parmaklarım hala takılıyor. Yani derinlikleri fena değil. Yani bisiklet bu şekilde. 2021 model, onu da söyleyeyim. 21 model işte tam 2 seneye geçti ben alalı. Onun dışında herhangi bir kronik sıkıntı yaşadım mı? Yaşamadım. Yani frenlerde vesaire öyle herhangi bir problem yaşamadım. Sadece mekanik olduğu için telli. Telli diskleri de sıktırarak bunları daha güzel kullanabiliyorsunuz şöyle. Bu da aynı şekilde. Ama kesinlikle hidroliği tercih ederim. Yani hidrolikte yağlı bir sistem olduğu için hem buralar daha yumuşak hem de sıktırma gibi bir derdiniz genellikle olmuyor. Çok absürt bir durum yoksa. Görünüşü, özellikleri vesaire böyle. Gidon dediğim gibi yine Zozo. Burada bir farklılık yok. Hatta şurada 80 milim yazıyor. Netlerse daha güzel gözükür. 80 milim işte 8 santime denk geliyor. Yani gidon şu kısım, amortisör kısmı 8 santim aşağı yukarı yapıyor. Öyle mükemmel bir çukura girdim. Hani bir sıkıntı olmadı. Genellikle MTB lastiklerinden zaten genellikle o şeyleri kapatıyor. Bisiklet böyle, gövdesi vesaire gayet güzel, kalın. Tek sıkıntısı bence şuradan kabloların geçmesi. Yani kablolar XC500 modeline mesela şuradan giriyor. Bir daha şu civardan vesaire çıkıyor. Zaten bunlar frenlerin de burada şöyle. Kaç tane? 3 tane olması lazım. Aynen 3 tane burada tel var. 2 tanesi şeylerin, viteslerin, bir tanesi de arkadaki frene gidiyor. Yani dediğim gibi şunlar keşke birazcık daha ortalıkta olmasaymış. Bu mesela ortadaki yani ön vitesin kendi Teli var burada. Bu kısımda herhangi bir sıkıntı yok. Buralar falan yani korunaklı. Şurada şöyle değişik bir, nasıl söyleyeyim, plastik vari bir şey var. Gövdedeki bence kaynaklar gayet güzel. Eski bisikletim bir sandı. Onda çok böyle ultra güzel bir şey yoktu. Bu da güzel bence, gizlenmiş. Çok da bir sıkıntısı yok. Bisiklet bu şekilde. Yani dediğim gibi çok kötü bir özelliği var mı? Bence yok. Yeni modellerinde tek farkı şuradaki yazının değişmiş olması. Kron yazısının içi boş bırakılmış. Sadece köşelerinde K işte R. Onların sadece boya vardı onlarda. Yeni modellerine de baktım. Tek farkı mekanik olması. Yenilerinde mekanik yok. Viteslerinde herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Vitesleri gayet güzel attırılıyor. Herhangi bir sıkıntı yok bunlarda da. Bisiklet bu şekilde. Yeni başka çekimler için takipte kalabilirsiniz. Hem de dediğim gibi satışta olduğu için güzel bir şey oldu. Dediğim gibi şurada suluk koyma yeri var. Bunu söylemeye çok gerek yok. Zaten bütün hepsinde var. Normalde hem burada hem burada olması lazım ama bu modelde maalesef yok. Hani iki tane takmak isterseniz ayrıca şu bunun lokma için farklı bir şey lazım. Buraya ayrı bir vidalama sistemi vesaire gerekiyor. Dediğim gibi bisiklet böyle. 29 jant. 29 jantı tavsiye ederim. Yani çok böyle çukura vesaire girecekseniz bayağı kesiyor. İşte o hani böbrek taşı düşürme olayı bunda genellikle olmuyor. Onu söyleyebilirim. Ya olur da diyelim ki hani frenleri çok böyle zorda kalırsınız ve değiştirmek isterseniz büyük ihtimalle şurada da V fren noktaları var. Hani pabuç fren dediğimiz kısmı buraya büyük ihtimalle takabiliyorsunuz yine aynı şekilde. Onunla söylemiş olayım. Benim bildiğim kadarıyla, anlatabildiğim kadarıyla bu kadar. İnşallah hepsini anlatmışımdır. Herhangi bir eksik olduğunu düşünmüyorum. Dediğim gibi bisiklet bence gayet güzel. Çok keyifli kullandığım bisikletlerden bir tanesi. Uzun yol yaptım. Yaklaşık 1000 kilometreyi geçti bisikletle. Yani dediğim gibi hiçbir sorun yaşamadım. Normal bakımlarını vesaire yaptırdığınız zaman kendi el kitapçığıyla geliyor zaten bisiklet. Bakımlarını yaptırdığınız zaman herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız büyük ihtimalle. Zincirleri adam akıllı yağladıktan sonra, değişik değişik hareketler yapmadıktan sonra zaten her bisiklet o şekilde. Şöyle son bir kez daha şöyle bir etrafında dolanayım. Görünmeyen yerleri varsa. Burada kendi aksesuarlarım var. Bu kornam, bu ışığım vesaire. Onlar yok zaten normalde. Ayaklığı bence çok güzel. Ayaklığının güzel olmasının sebebi şuradaki tuşa basarak uzun kısalık vesaire ayarlayabiliyorsunuz. O bence güzel olmuş. Onun dışında aynen bu kadar. Başka herhangi bir şey yok. Ama dediğim gibi çok böyle Nasıl söyleyebilirim ki? Böyle çok aşırı kullanıma büyük ihtimalle bu lastikler fazla dayanmayabilir. Düz yollarda, yani şu gördüğünüz zeminlerde anca bu kadar eriyebiliyor. Yani ilk aldığımdan hallice söyleyebilirim yani. Şöyle hala takılıyor. Hele mesela genelde arka önce şey olur ama ben de arkada da aynı. Ben herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Hiç lastiğim patlamadı 2 senede. Onu da söyleyebilirim. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, görüşürüz.